Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, yücelttiği ve bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti bugünlere kolay gelmedi. Kurtuluş Savaşı'nda yalnızca işgalci güçlerle mücadele etmedik. Aynı zamanda salgın hastalıklarla da mücadele ettik. Bir yandan savaş verirken atalarımız, diğer yandan da salgınla mücadelede canla başla çalıştılar. Aşı ürettiler, hatta ürettikleri aşıyı kendi vücutlarında denediler. Biliyorlardı ki salgın hastalıklarla mücadele edilmeden Cumhuriyet sağlam temeller üzerine kurulamazdı. Biz bugünlere kolay gelmedik. Güzel yarınlara da kolay ulaşamayız. Büyük Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılabilmek için yapmamız gereken şey sorumluluklarımızın farkında olmamızdır. Bugünün sorumluluğu da Covid-19 salgınından kurtulmak için aşı olmaktır. Ateş çemberinin içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini atan, salgın hastalıklarla mücadele etmek için aşı üretmeye çalışan kahraman ecdadı düşünerek. Var olsun ülkemiz, yaşasın Cumhuriyetimiz.